Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Bugün her zamandaki gibi bizim haliyle temizliğe başladık. Halıları yıkandık. Halılar tabii ki tepede. İnan ki 2 gündür suyu anca süzdü. Haliyle kış olduğu için, kış aylarına girdiğimiz için, kuza karşı olduğu için güneş pek görmedi.
Hı hı.
Onun için bugün yavaş yavaş, bugün kurudu artık. Hatta ikiyi katladım ki güneş iyicelen şey etmesin diye, ters yanında kurusun diye. Bugün de mutfak dolaplarını sileceğiz. Bugün de bu işlerimiz. Tabii ki bunu bitirdikten sonra kapılara geçeceğiz. Yapabildiğimiz kadar yavaş yavaş günlük dıgım dıgım diyen gibi. Haliyle köy yerinde olduğumuz için mal maşat engelliyor. Neden? Sabahleyin kalkıyorum, mala bakıyorum. Kahvaltı ediyorum. Saat geri 10'da aşağı iniyorum. Geri çıkmamı 12 civarını buluyor. Onun için günler kısa olduğu için yavaş yavaş edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi dolaptaki bütün şeyleri boşalttık. Sadece üsttekiler kaldı. Üsttekiler de
Bir de tencerelerden biraz kaldı işte.
tencereden hariç saklama kapları oluyor, mutfak robotu. Kullanmadığım şeyler var. Onları da üst kata koyduğum için orada silip yerinden koyacağız. Hatta tencerenin yarısını dışa koyduk. Yarısını masanın altına koyduk. Dolaptaki bütün şeyleri boşalttık. Bardakları, avır zıvırları yavaş yavaş sileceğiz. Tabii ki sonra bir de bunları sileriz bezine, temiz bir bezine yerine koymamız için. Şimdi ben aslında dolapları silerken pek çamaşır suyu kullanmıyorum, mahvetmesin diye. Çünkü çoluk çocuk olmadığı için dikkat ediyoruz dolapların. Hani öyle bir şeyim yok. Allah'a şükür 2014 yılında da kaldı değil mi Kardelen tahminen.
Hı hı. 6 yıl oldu işte.
Sadece sizlerde tabii ki oluyor aspiratörün üzerine hayli iyi kötü bir şey yapın ama siliyor ne kadar desen dikkat etsen oluyor. Oraya markından sileceğim. Sadece oraya yapacağım. Başka şeysini ellemeyeceğim. Hani deterjan fazla kullanmayacağım. Sıcak suyumu koydum değil mi Kardelen ben?
Koymuştu.
Dur şunu şuraya koyayım da ıslak mahvetmesin. Şöyle koymuş kana şunu göstereyim size. Şunu ben bayağı 200 sene oldu şu tabakları. Gerçekten kahvaltılık diye aldım. Bir gizli gelince, bir misafir gelince kullanıyorum. Dediğim gibi tabak şeysini çok seviyorum renkli olarak.
Bu arada evet, ben de tam onu söyleyecektim. Hani görünüşten de belli olduğu üzere annem renk tabakları çok seviyor.
Şimdi tablet erisin diye suyu kaynattım azıcık. Şunu şuraya koyayım. Kaynatayım. Yanlış bir şey falan da karşı olur. Basarız bir de su yok içinde. İçine tablet katıyorum bir tane bulaşık tabletinden. O zaten erir. Onu şöyle şundan karıştırıvereyim ki sapından o geldi elime. Erisin diye. Aslında ben geçen sene de perdeleri de bundan kattım ama gerçekten faydası oldu. Bembeyaz etti. İlk makineyi aldığım zaman şunu söyleyeyim. Makinenin tabii kuyunu bilmiyorum. Makinem de bu.
Benim çamaşır makinesi, bulaşık makinesi dolabın içinde. Bunu yeni alınca 9 kiloluk ben perde şeysini 1200'e getirmişim bilmediğim için. Anam benim bir perdeler çıktı. İşkembenin 40 bayırı var ya, aynı o şekildeydi. Yeniden çalıştırdık değil mi kardelen? Sıkma programını ayarlamadan ütüledim ya.
Tabii düzelmedi yani ütüledi.
Akşama kadar inan ki emeklerim yani faydası oldu. Bilmediğim için perdeler işkembeye çıkardık. Şimdiden sonra kısa program atıyorum perde ayarına. Makinenin gazabına uğradım bilmediğim için. Şimdi bakınız tabletim eridi zaten. Şimdi şöyle koyayım. Arap sabunu gerçekten güzel ediyor. Halıları falan bundan yıkadım ben. Şöyle biraz da Arap sabunu. Aslında çoğu insan da beyaz sirke katıyor. Ondan da katılsa iyi olur da. O yok. Normal sirke var. Şöyle azıcık da su, soğuk su katalım ki. Yeni de şuradan sünger alan. Ben şey yapacağım. Süreceğim, sileceğim. Kardelen de artık kurular bir yandan kapaklara. Şurada da tabii ki elbiseleri koyuyorum buraya ben. Bu içinde dursun. Şundan da durulama bezimiz. Şunları da göstereyim. Bunları bana Nazmi Babam verdiydi. İyi ki vermiş. Bunlardan da kurulacak. Gerçekten güzel bir elbise yani. Şunu göstermek istedim. Bir gün abamın bahçeye gittim. Nazmi babam daha doğrusu. Orada bahçesi var işte Esentepe'de. Bunlar herhalde bir fabrikanın atlet oluyormuş. Onların hatalı kısmıymış dikilme payı mı ne. Ta cam silmelik bezler gerçekten çok güzel. Bir baktım vallahi kaptım geldim. Aba dedim getir kardeş ben bunları değerlendiren. Sağ olsun o da verdi. Rengarenk çok hoşuma gidiyor. Şu biraz küçük herhalde.
Bir de hani küçük küçük kesilmiş. Anne bir açar mısın be?
Bu ince uzun herhalde kardelen.
Öyle mi?
Bilemedim. Dur.
Yine de küçük ya, tam temizlemelik anlamında yani temizlik şeyinde.
He, bu ikili. Şunlar şeyli. Ben kışın tabii ki kış gelende daha iyice oturmadık. Küçük küçük elbise dikmeyi çok seviyorum. Hani sobanın yanında yemek tutmayı falan. Şunlardan dikeceğim. Ama onlar gibi olmaz. Bunlar pazen kumaşlarından. Bunlar daha bir dayanıklı oluyor. Bunlar haliyle kıvrılı kıvrıl olacak. Bir oldu mu onlardan da dikeceğim. Yani ezelden dikim şeysini çok severim. Küçük elbise dikerim. Huyum öyledir yani. Az buçuk ocak yerinde elbise bulundururum. Konuyu şimdi asıl temizliğe başlayacağız artık. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakınız. Hiç köpürdü zaten bu. Ben en iyisi sandalyeden kendimi garantiye alayım. Ne olur ne olmaz. Şu elbiseleri de şuraya koyayım. Karde ana açtım da diyecek bir de. Bugünlük de dedik gösteren hani nasıl olduğunu diye yapıyoruz temizliğimizi diye. Tabii ki önce dışından başlayacağım ki Bunu biz 2014 yılında yaptırdım. Sağ olsun komşunun oğlu yapıyordu. O zaman için modelini bunu beğendik. Ama karden gitgide modelini beğenmiyor. Ben gerçekten çok seviyorum. Önceden bu bileni yoktu. Ne diyeyim size? Tabii ki benim köyde benim arkadaşlar biliyor, tanıyanlar. Şuradan şöyle küçücük tezgah vardı. Yani ne deniyordu? Eskiden atlaslık deniliyordu. Çok küçüktü. Şu camın büyüktü. Yani çok özeniyordum dolabım olmasına. Yokluğu kötü bence.
En önemlisi de bu dolapların olduğu yerde cam vardı. Kocaman pencere.
Değil mi? Bu yanda da betona kısmı, halı yıkadığımız yerde de cam vardı.
Aynen.
Gerçekten zamanla her şey her zaman diyorum basamak basamak oluyor ya. Bu ev mesela 2 sene geçmiştir, 3 sene önce bizim üzerimize oldu. Onun için yavaş yavaş elimize geçtikçe, biriktirdikçe bir şeylerini yapmaya çalışıyoruz. Allah'ım böyle herkese olmayanı nasip etsin.
Annem şimdi de yukarıdan başladı. Şöyle göstereyim. Videolarda zaten fark ediyorsunuzdur. Hani mutfak dolaplarımız boy olarak gerçekten uzun. Merdiven kurduk haliyle.
Oyun da uzun oluverse daha iyi olacak. Tabii ki şimdi bunu kardelen çekiyor ya, silmeyecek zannetme. Öyle bir imkanı yok, silmemek imkanı yok benim yanımda durduğu sürece. Tabii ki bu şakaydı. O da silecek.
Bu arada tripodu ayarlayacaktım. Fakat hani malum tripodun belli bir uzunluğu var. Şimdi koyacağım, o bizi çekemeyecek. Birazdan inşallah yerleri çekerken olmadı tripod ayarlarım. O şekilde yapmaya çalışacağım bakalım.
Oh, su da kaynatmış. Sıcağı sıcak diyoruz, soğuğu soğuk diyoruz. Bu insanoğluna gerçekten bir şey yaranmıyor. Kölgede yazın kölge arıyoruz, kışın güneş arıyoruz. Yağmur yağdı mı yağmur yağdı diyoruz. Soğuk oldu mu soğuk.
Değil mi? Yağmadı da yağmadı deriz.
He.
Vallahi ne çok doğru söyledin.
Hani bir temizlik yapılırken denilir ya, ana sevinde yoktu diye. Ana bir iş yaparken halı yıkıyoruz, fırçalıyorum diyorum ki iyi iyi yeter, ana sevinde bu kadar da yoktu diye. Neden denildiyse öyle bir söz. 4'e kadar ne yapabildiysem yapacağız. 4'ten sonra, 4.30'dan sonra zaten mal iniliyor haliyle.
Saat de 1'e gelmiştir. Biraz önce ezan okunmuştu.
Ezan okundu mu?
Okundu.
Valla saatte de şey demedik bugün. Bunu iyicelen kurumamız lazım, aman diyeyim.
Bayağı benim şöyle gösteren dolap yüksektir. Tencere kısmı buraları zaten üstleri tencere koyuyorum komple. Buraları günde kullandığım tabakları şuraları gizliye. Şu dolabımızda tabii ki onu da sonradan yaptırdım. Onun içinde tencerelerini koyuyorum, tabakları koyuyorum gizliye. Fırına özel onun için yaptırdım. Gerçekten sizler yorumlarda diyorsunuz bana soba kurma imkanı var mı? Mutfağı kurulsam daha iyi olur diye. Gerçekten ben de üzülüyorum. Videolarda büyük gözükebilir mutfağım. O kadar büyük değil. Yani sobayı şuraya kursam masa koyacak yer yok. Zamanında evi yaptırırken baca kısmını kapattırdık. Keşke öyle bir kursam benim için gerçekten iyi olur. Her gün sobayı yakarım, üşenmem gerçekten. Ama öyle bir şansım yok. Bana aşağı patlar artık yemek kurma. En iyisi orada yapıyorum ben.
Evet, dolapların yukarılarını sildik. Annemi şöyle hemen göstereyim. O da oraya başladı. Şöyle size hemen kısaca göstermek istedim. Buraya biz bardakları koyuyoruz. Buraya da çay bardaklarını ve fincanları koyuyoruz. Çünkü hepsi aynı yere sığmıyor maalesef. Buraya tencerelere koyduk. Tepeye yine tabakları koyduk. Annem çok üst üste tabak koymak istemiyor. Ne olur ne olmaz diye. Yine burada tencereler var. Burada da günlük yani sık kullandığımız tabakları koymak istedik. Bu şekilde öyle koyduk işte. Burada da yine şöyle bakalım. Kaseleri koymuş annem. Yukarıda da çerez tabakları falan var. O şekilde bunları şükür hallettik.
Fasulye aldım, fasulye şunun içine katayım ki ya.
Karışınca bir şey olur mu?
Bakayım bir de boşaltırım şöyle.
Bir de şuraya gösterelim. Burada da yine tabaklar var.
Onlar gizliye tabii ki. Gizliye devamlı kullanmadığım için.
Evet.
Bir misafir geldikçe. Şu tabii herkes biliyor. Şu kahveden evde bulunduruyoruz. İçiliyor. Yeri göre bir gelen oluyor. Aslında aşağıda iş olduğu için. Bakınız bayağı da içilmiş ki bir yandan içmesem de almayı çok seviyorum bunu. Neden? Kabı değerlendiriyor. Şu uşan meşhur mercimeği, yani alaca deniliyor. Bunları tabii ki ben aklayıp da koydum. İçine aklamadan asla koymam az pişireceğimiz zaman. Bu tabii ki tarnam. Yiyeceğimiz kadar buraya koyuyorum kavanozun içinde. Bu fazla kovadan kalan da küçük bir cam kavanozun içine kattık. Şu bu senenin olması lazım. Köy makarnam kestiğimiz. Bu kaseleri koyuyorum tabii, şeyleri, kapları iyi oluyor. Bu da bulgurum. Dur bakayım, bu hazır bulgur mu? Hayır. Bu kardeleni marketten aldırdıydım. Bir yemek yaptığında bulgur yoktu evde.
İşte bizim kendi bulgurumuz. Sıması bile değiyor. Ben organin, doğal oldum diye. Bakınız köy bulguru. Gerçekten. Böyle işte bu kaseleri dolduruyorum. Gerçekten iyi oluyor. Şurada tabii ki uşağın nesi meşhurdur. Yemeklerde düğünlerin yanında keşkek. Ondan kattık. Çayı, şekeri, nohudu hepsini bunun içine dolduruyorum ben. İyi oluyor gerçekten. Şöyle tabii ki daha burası silinecek. Topladım. Şu ağabeyim hasta olunca neydi bunun ismi? Ada çayı mı?
Ihlamur.
Ihlamur.
Aynen.
Kardelen hasta olunca getirttirdim arkadaştan, içmediler. Duruyor bu da böyle. Tabii ki burada da şimdi burayı da boşaltacağım. Bu salçam. Bu geçen seneden olması lazım. Bu hazır reçel, ahududu reçeli. Bunu ben sadece kurabiye için alıyoruz. Kurabiyeler diye oluyor sürmesi. Öyle yemediğimiz için. Bu ne? Bu erik reçeli. Şöyle gösteren ki buraya iki göz raflı yaptırdım. İyi kötü buraya sırf onlar alıyor. Buraya da reçellerimi koydum. Bu çilek reçeliymiş. Tabii ki sizler gördünüz. Hepsini kendim yaptım. Güneşte beklendi. Şöyle bakınız, gözüküyordur inşallah.
Hı hı, görünüyor.
Bol deneli.
Aynen, bol deneli belli.
Güneşte bu ne? Bu da kiraz. Kiraz olması lazım. Bu da aynı, bakın şöyle eğer gözüküyorsa paslanma bileni yok. Bunlar Allah'ın nasip etti mi? Yiyecek, yavaş yavaş tüketeceğiz. Şurada bir şey buldum. Şöyle kardan bak. Bu da şeftali reçelim. İşte buraya da sırf reçelleri koyuyorsun işte. Onlar da... Ay bu ne bu? Bu da kiraz olması lazım. Bu ne kardelen? Mısır herhalde.
Evet, geçen gün paketler açılmıştı ya.
Bu da kayısı reçelim. Bakınız bol deneli. Bunlar hep güneşte. Güneşte beklendi mi paflanma olmuyor. Gerçekten bak. Tadı güzel oluyor. Hatta Instagram'dan çok yapıp atan olmuş. Reçellerim seninki gibi oldu. Gerçekten güzel oldu diye. Şurada da maydanoz kurum vardı. Tabii ki onu da göstereceğim. Şunu daha poşete kavanozu katmadım. Şu tabii ki tutmaç. Kestiğimiz olmaç yapıyorum ya ben. Daha erikli, nohutlu fasulye. O da bu kavanoza girecek. İşte maydanozun kurusu. Yeşilliği aynı duruyor mu?
Aynı ileriden nane gibi.
Kokusu değişik. Maydanoz gibi kokmuyor ama. Demek ki deniliyordu. Kuruduktan sonra kokusu değişik oluyordu. Ama gerçekten nane gibi yemyeşil durup durup. İnan ki bir saatte anca sildik. Kardelen alt taraflarını sildi, dolaplan ben üstünü komple. Çünkü o da silse merdiven olmayacak. Tezgah çıksa zaten tehlikeli. Zaten ben bir ayağımdan bastım ama dengele basıyorum. Kırılmasın ne olur ne olmaz diye. İşe dikkat ediyoruz.
Bir tane daha bir şeyler buldum. Neler buldum. Bu da şu. Bunu tabii ki bunu aban verdiydi. Bu maydanozlu yeşil biberli turşu. Kırmızı biberin. Bu da kayısı. Bu şey kayısısı. Büyük adını diyemedim. Böyle beyaz kayısı gibiydi ama tadı çok güzeldi gerçekten.
Güzel bir tadı vardı, evet.
Onu bundan yaptım. Şekeri az kat dedim. Biraz şekerli gibi gözüküyor. Bu da onda. Yani en iyisi ben bunları buradan hepsini boşaltacağım. Ondan sonra tabii ki buraya dip köşe silinecek. Asıl nohudum varmış benim. Hayır, zaten aldığım nohut. İşte böyle alıyorum. Kaç kilo? 60 milyonluk mu al dedik? Hayır.
Hiç bilmiyorum inan ki.
40 milyon ne kadar aldıysak hatırlamadım inan ki. Bu bana seneye kadar yetiyor. Gördüğünüz gibi hepsini böyle çitilerin içine, şişelerin içine katıyoruz. En iyisi ben buraya sileyim. Kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle arkadaşlar bakın. Döşedim, sildim. Bura benim şöyle göstereyim. Bakliyat türleri. Yani yaklaşık 20 tane falan vardır şişe. İç içe koyuyorum. Hepsini iyi oluyor. Burada da reçellerim var. Sırf reçel. Onları da buraya koyuyorum. Çünkü başka koyacak yer yok. Çünkü dış kapının yanına yaptırdım. Oraya da şeyler koydum. Domates sosları, patlıcan, ıvır zıvır o türleri koydum. Her zamandaki gibi benim yine mal saati zamanı yaklaşayım saat olmuş. Kimde zor okulda değil mi?
Okundu, saat 4'e geldi.
Birazdan da malları ineceğim. İnşallah kısa oldu ya ama öz oldu diye bir atasözü vardır ya. Çünkü sadece mutfak camımız duruyor. Tabii ki onu daha silemedik. Yarına da camları sileceğiz. Kalan tabii ki kapı, avır zıvır işler, lambalar falan.
Hı hı.
Bugün halıları toplayacağız artık yerinden. Çünkü kurudu. Bana dedim ya çelmi çeliği çıktı artık halılar. Videonun son...
Şöyle gösteriverelim diye bu tarafa geçtim. Hani yanlış anlaşılmasın diye. Artık işimizi bitirdik.
Şunu gösteriyor Kardelen, aklıma geldi bak orada. Sen alıverdin ya.
Ne yani?
Buzdolaptaki şey.
Ha, şu Perihan'ın mutfağı yazan mı?
Evet. Yağmur'a bana aldığında şuraya yapıştıralım bir gün onu unuduyoruz.
Aynen valla. İyi olur.
Değil mi? Neydi o? Perihan'ın nesiydi?
Mutfağıydı.
Mutfağı diye yazıyor değil mi? Yeğenim Yağmur, tabii ki Yağmur'u biliyorsunuz siz. O zamanlar gördünüz. O bana almışmış. Yavrucağızım özenmiş teyzeme diye. Perihan'ın mutfağı diye mi öyle bir şey. Onu da asmadık daha. Çünkü tutkallar mı olması gerekiyormuş onun alt taraflara.
Aynen.
Bir uşağa gittiğimizde aklımıza gelmiyor. Yere göre haftada 2 defa da gidiyoruz. 15 güne bir gidiyoruz diyen gibi. Videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.